Yayınıma hoş geldiniz. Pentagon, Amerika Birleşik Devletleri, evet sözcüleri ardı ardına açıklamalar yapıyorlar. Türkiye'nin Pkk terör örgütüne kol kanat geren ABD'nin orada teröre şemsiye olmasına karşı yaptığı bu son ikazı iyi anlamışlar gibi. Pentagon sözcüsü özellikle şunu söylüyor. Türkiye, evet Türkiye'yi kastederek Süleymaniye ilinde bir hava saldırısına hedef olan PKK'nın elebaşısı Abdi'ye eşlik ettiğini teyit etti Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin. Özellikle buradaki savunması şu. Hayali düşman, kendi oluşturdukları, orada bulunma amacı için neden olarak oluşturdukları ve kendi kontrollerinde olan ajanların dolduğu bir DH örgütü. DH'la mücadeleyi, evet DH'la mücadeleyi kendilerine destek olan ve Pkk olarak adlandırmadıkları YPG ve SDG diye bir göz boyama yaptıkları örgütle kol kolayken uğradıkları saldırıdan dolayı yaşadıkları şoku şöyle anlatıyor. Askerlerimizden yaralananlar oldu. Evet, beyinsel fonksiyonlarında bazı askerlerimizin yaralanmalar yaşadığını söyledi. Evet, ilginç bir şey. İlginç bir şey. Beyin yapılarında ve beyinsel mekanizmalarında yaralanmalar olmuş. O zaman bu SİHA çok daha yakına düştü diyebiliriz, değil mi? Yani özellikle kulak zarları mı patladı mesela? İşte bu saldırıda özellikle kıl payı bile değil, çok tehlikeli bir yere düştü diyerek resmen atılan bu atışın çok tesirli ve askerlerinde korku oluşturan bir atış olduğunu söyledi. Özellikle Pentagon bunun bir soruşturmasının yapıldığını söylerken Türkiye'nin kaygılarını ve devamlı uyarılarının nedenle evet ciddi olduğunu şimdi anladıklarını görüyoruz. Yani ABD'nin artık şemsiye olarak olduğu yerlerde oranın saldırıya uğramayacağı karinesi bitmiş oldu. Yani ister ABD olsun, ister Rus olsun, hangisi olursa olsun Pkk terör örgütüne, onun elebaşına, onun çaputlarının olduğu araçlarla beraber gittiklerinde direkt hedefimiz olacaklar. Özellikle Beyaz Saray sözcüsü de ne diyeceğini şaşırdı, şekilden şekile girdi. Gazetecilerimizin sorduğu sorulara geçiştirici cevaplar vererek Pentagon'a sorun dedi. Yani sıkışıyorlar ve sıkıştıkları yerlerde bu Pkk değil, bu SDG, YPG gibi saçmalıklarda bulunuyorlar. Oysa ki bir ABD'li generalin, hatırlar mısınız sözünü? ABD'li bir general şunu söylemişti. Biz PKK'yı kamufle etmek için bazı harfler uyduruyoruz diyerek gülerek anlatmıştı. Yani Pentagon bunu unuttuğumuzu mu sanıyor? Oysa ki NATO'nun ikinci büyük ordusuna karşı güneyinde bir terör ordusu oluşturmaya çalışanların çok büyük bir ateşle oynadıkları aşikar.
Türkiye'nin yüksek savunma bütçesinin, özellikle oluşturduğu bu güçlü savunma bütçesinin ne kadar önemli bir bütçe olduğu ve ne kadar elzem olduğu da ortada. Özellikle Türkiye'nin iç politikasına karşı Büyükelçisi aracılığıyla yaptığını bırakmayan ABD, Flake'ın siyasi bir şovmen gibi Türkiye'de yaptığı siyasi şovenist hareketlerden dolayı iyiden iyiye kendini evet açığa çıkardı. Bir taraftan güneyimizde terör oluşumlarına kendi kurdukları bir yalan ve hayali bir örgüte dönüşen DAEŞ'la birlikte evet orada el bebek gül bebek uğradıkları oyunu bozan da Türkiye. Özellikle DAEŞ terör örgütüyle karada savaşarak o örgütü binlerce kayba uğratan da Türkiye ve ABD'nin timsah gözyaşları daha dün gibi aklımızda. Yani demem odur ki Amerika Birleşik Devletleri PKK'ya kol kanat germenin Türkiye'nin hedefi olmak anlamına geldiğini Süleymaniye'deki saldırıda gördü. Türkiye'nin istihbarat gücünü, anlık bilgi alma gücünü ve özellikle Türkiye'nin vuruş gücünü ve kapasitesini görmüş oldu. Yani burada özellikle Sayın Erdoğan'ın Büyükelçiyle artık muhatap olmayacağız, bizim muhatabımız değil, kendisini muhatap almayacağız açıklaması bile gerçekten her şeyi anlatır gibiydi. Evet, Flake'ın derhal bavullarını toplayıp ülkesine dönmesi gerekiyor. İstenmeyen adam ilan edilmesi gerekiyor. Çünkü yaptığı adımlar, yaptığı hatalar bir değil bin değil. Yani demem odur ki zaten ilk Türkiye'ye geldiğinde güven mektubunu verir vermez hemen muhalefete koşması ve onlarla resimler çektirmesi ne anlama geliyordu dersiniz. Yani sen bir git dışişleri bürokratlarıyla, muhataplarınla veya eşdeğer büyükelçilerle bir tanış. O ülkeyi tanı, gez değil mi? Bu neyin kibiri, bu neyin özgüveni değil mi? Daha gelir gelmez muhalefet liderlerine gitmek ben süper gücün pişkinliğidir. Yerim ben böyle süper güç pişkinliğini. Evet, gördüğünüz gibi süper güçsen gideceksin New York sokaklarında, evet orada aç yatan, evsiz kalan yüz binlerce insana ekmek sağlayacaksın Flake. Gidip onların hakkını Amerika Birleşik Devletleri'nde geçinemeyen ve kimsesiz bir şekilde birçoğunun vefat ettiği o ülkede sağlık sigortası bulunmayıp hastanelere kabul edilmeyen o insanlara çare bulmak için harcayacaksın bu geliri Flake. Gelip Türkiye'ye karşı aya vermeye kalkan oturur kalır. Artık Türkiye geçmiş tarihi ve genetik kodlarıyla, gelişmiş ve geliştirmekte olduğu askeri teknolojisi ve sağlam tarihsel özgüveniyle şu anda kendini dünyada belli bir kategoride küresel güç olarak göstermekte.
Bunu biz demiyoruz. Bunu tabii ki Avrupa'da birçok lider söylemek durumunda kalıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı'nın şu açıklamasını tekrar hatırlatacağım. Pompeo Dışişleri Bakanı ve görevini teslim ediyor. Görevini teslim ederken bir Orta Doğu gezisine çıkıyor. Orta Doğu gezisinin dönüşünde Türkiye'ye uğruyor. Hiçbir diplomatik ziyaret yapmıyor. Ve özellikle uçakta geri dönerken şunu söylüyor. Türkiye'yi durdurmalıyız. Türkiye kontrol edemeyeceğimiz bir askeri teknolojide önemli bir seviyeye erişti. Bu bizim bölgedeki müdahalelerimize ve bölgedeki çıkarlarımıza aykırı, acile müdahale etmemiz lazım diye. Evet, biz de diyoruz ki bu kadar erime. Evet, Türkiye korkusu seni eritmesin. İşin şakası bir tarafa, iyi bir diyet yapmış, zayıflamış Pompeo. Yani Türkiye korkusu mu seni zayıflattı yoksa diyet mi? Diyeceksiniz koskoca Amerika Türkiye'de niye korksun? Tamam da biz elimizdeki gücü açıkladık ama açıklamadıklarımız ne kadar? Yani bunları da söyleyelim. Bu kadar stratejik ve pahalı bir coğrafyada ve emperyalistlerin sık sık çorap örmeye çalıştığı bir yerde tam da şaha kalkacak şekilde bir atılım ve yeni silah projeksiyonlarını üretmeye başlayan Türkiye'nin özellikle açıkladığı silahların gerisinde hangi silahları üretti ki ABD direkt saldıramıyor? Deprem oluyor saldıramıyor, kuşatıyor saldıramıyor, Yunanistan'a kadar dibimize kadar geliyor saldıramıyor. Çünkü saldıramamasının arkasında NATO müttefiki olduğumuz falan değil. Bunu dinleyecekleri falan yok. Bize saygıları olsa NATO müttefiki olduğumuzda bize saygıları olsa gözümüzün içine baka baka hemen güneyimizde birilerini beslemeye ve orada bir terör örgütü koridor oluşturmaya ve bir devletçik oluşturma çabasına girmezler. Evet, SİHA'larımız vurdu ve özellikle bazı Amerikan askerlerinin beyin fonksiyonu yaralanmalarına neden olan bir durumla karşılaştıklarını belirtiyor ki bu SİHA saldırısında 100 metre mi, 50 metre mi veya 40 metre mi bir durumun çok yakın olduğunu göstergesi. Yani ya ruhsal dengeleri bozuldu derdi, burada beyin fonksiyonlarında bir sıkıntı var diyor. Yani bir SİHA'yla Amerika Birleşik Devletleri askerinin fonksiyonlarını felç ediyorsak 500 SİHA'yla ne yaparız bilmiyorum. O zaman Pentagon ayağını denk al. Türkiye artık senin korumaya çalıştığın, koruma görevini yapmaya çalıştığın her alanı hedef sayacak PKK'ya hamilik yaptığın ve şemsiye yaptığın her hali. Yani buna göre tedbir al, artık karşımıza çıkma. Artık terör örgütüyle kol kola oralarda kolay rahat gezme. Çünkü yukarıdan bir şeyler gezer ve yanı başına bir şeyler bırakır. O yüzden uyarıyoruz, uyarıyoruz, uyarıyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Süleymaniye Havalimanı'nda Özellikle ABD askerlerinin korumasında ve beslemesinde hareket eden terör elebaşının, evet demiştim, onun da ruh dengesi bozuldu. Çok büyük bir korku nöbeti yaşıyor diye, evet, ajanslara da yansıdı. Pentagon kendi askerleri için de aynı şeyleri söyledi. İşte bu kadar ölümden korkuyorsanız, bu kadar ödekseniz çıkmayacaksınız oralarda. Türkiye'ye karşı caka satmayacaksınız. Demek istediklerim bu. Yani Türkiye ile şaka yapılmaz. Türkiye barışçıl bir ülke ama Türkiye'ye oyun oynayamazsınız. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Evet, vurduk. Haberimiz doğru çıktı. Bundan sonraki süreçte neler olacak bakacağız, göreceğiz. Görüşmek üzere.